Kastamonu Beyaz Haber'den mutlu günler sevgili izleyiciler. Kastamonu Beyaz Haber ailesi olarak bugün farklı bir konuyla karşınızda olacağız. Peki bu konumuz nedir? Bu konumuz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yapay mimari söylemlerine binaen
Dikey mimariyle şehirlerimize ihanet etmiş oluruz. Kibrit kutuları gibi dikilmiş binalarla bir yere varamayız.
geçtiğimiz dönemde belediye başkanı dikey mimari yapılmasına karşılık Kastamonu'ya verilen zararlar nedir? Ee, Kastamonu halkının düşüncesini alacağız. Görüyorsunuz zaten dikey mimari arkamda. Gelin hep beraber Kastamonu halkının düşüncesini alalım.
Ya bence Kastamonu'da e, alan yetersizliğinden dolayı bir dikey mimari olabilir. Çünkü tüm Türkiye'de böyle. Sonuçta Amerika gibi mesela gelişmiş bir kıtaya yaygın değiliz. Hani yatay o yüzden e, olma ihtimali çok düşük. Ve yatay olduğu zaman ben maliyetin artacağını düşünüyorum. Bu, bundan dolayı dikey mimari bana normal geliyor yani.
Dikey mimari size normal geliyor.
Evet, normal geliyor.
Peki hani tarihi dokusunu bozması açısından gibi bir sıkıntı yok herhalde.
E, tarihi dokusunu bozacağını düşünmüyorum. Yani belki de e, fikir, yani benim fikrim bu yönde değil. Hani bilgisizliğimden de olabilir.
Estağfurullah.
E, dikey mimari yani pek karşı geldiğimden değil yani. Çünkü dediğim gibi zaten geniş bir alan olsa e, yatay mimari çok normal bir şey. Hani toprağı doldurmak amacında olabilir yani. Ben bu bakımdan düşünüyorum.
Teşekkür.
Ben biraz da hani global olarak düşündüğümden dolayı böyle dedim. Hani pek Kastamonu olarak değil de e, o bakımdan söyledim. Hani tarihi konu, e, tarihi doku durumunda pek bir fikrim yok diyebilirim aslında.
Görüntüyü bozuyor. Efendime söyleyeyim, ne bileyim ki ben, millet rahatsız oluyor. Başka bir şey diyeceğim yoktur.
Zararlı diyorsunuz.
Zararlı, evet.
E, hiçbir yararını görmüyoruz diyorsunuz.
Görmüyoruz, evet. İleride görür müyüz görmez miyiz onu da bilmiyorum.
Merhaba. Öncelikle ismim Şükrü. Ee, bu mimariyle alakalı ilk bizim halkımızın düşüncesi gelen hani buralar Olukbaşı canlanır gibisinden düşünceleri var. Ee, sonrasında zaten e, bazıları da söylüyor acaba bura niye yatay yapıldı falan gibisinden. Acaba yıkılır mı yıkılmaz mı falan diye. Yok dedik hani biz de hani e, kendi düşüncelerimizle katıyoruz illaki. Yani iyi olur canlanır gibisinden. Hastaneyle beraber buranın e, turizm sektörü açısından, e, çalışma açısından ve gelen hani şu anda Barış, merkezdeki Barutçuoğlu biliyorsunuz. Barutçuoğlu'ndan kat kat buraya yapılırken zaten birçok kişinin ilgisini çekti. Kat kat büyük olacak dediler. Kat kat canlı olacak dediler. Ya biz de inşallah yani bekliyoruz buranın canlanmasını. Yani dediğimiz gibi buranın ilgi çekmesini. Gelenlere de söylüyoruz, soranlara da gayet hani memnun olacağımızı da söylüyoruz.
Siz memnunsunuz yani.
Biz memnunuz tabii. İnşallah da hani şu an gösterişten memnunuz.
Evet.
Önemli olan icraat biliyorsunuz. Bakın tabii tabii aynen.
İçinin dolup dolmayacağına bakarsınız.
İçinin dolup dolmayacağına, ilgisine, e, ne bileyim çalışma açısından. Bakalım bekliyoruz.
Vallahi biz siyasete fazla girmeyelim. Ee, meydanda e, Kastamonu dokusu açısından çok güzel bir şey olduydu ama yatay mimar sıkıntısı biraz var ama e, siyasi bir şey fazla bir şey yapmayalım ona.
Kastamonu dokusu açısından siyasi olarak demeyelim abi. Ee, hani Kastamonu'ya bir yararı var mı, zararı var mı o şekilde?
Ama görüntü olarak yararı var, zararı yok. Kastamonu'na ne zararı olacak? Kastamonu'na her çivi çakılan şey yararlıdır.
Evet.
Anladın mı güzel? Ha iyidir, kötüdür onu halkımız bilir, belirler. Ama Kastamonu'na çakılan çiviler hep yararlıdır. Her şey güzeldir. Ama işte e, mimarıdır, şeydir, <laughs> onlar fazla derine girmemize gerek yok. Tamam güzel kardeşim.
Anladım ben sizi.
Yani Kastamonu'da yapılan şeyler hep güzeldir. Güzel bir şeydir. Yani eğer başarabiliyorlarsa, o burada kadar da geldiler, başarırlar inşallah.
İnşallah.
Tamam mı? Güzel olur. Her şey güzel olur Kastamonu için. Tabii yani olmaz mı?
Olur.
Bir şeyler yani şu boyasız olsa daha kötü olur. Boyalı olursa daha güzel olur değil mi?
Evet.
Mesela şu parkelerimiz yeni olsa daha güzel olur. Eski olursa daha kötü olur. Çirkin durar. Anladın mı?
Evet.
Yani şu sigara izmaritini bile atıyorlar şunlara yine çirkin gözüküyor. Yani bu budur. Tamam güzel kardeşim. Başka soracağınız bir şey?
Bütün çalışmalar güzeldir.
Ha, Kastamonu için çalışmalar her şey güzeldir. Yeter ki çalışsın, bir şeyler yapsın vatandaş.
Şimdi ben Sinopluyum, Boyabat.
Evet.
Yalnız burada buralı olmadığım için iyi bilmiyorum yani, yani buranın şeyini.
Herhangi bir fikir?
Ne diyebilirim yani? Ben buranın yabancısı olduğum için bir şey diyemem yani. Ne diyebilirim yani?
Anladım.
Mesela buranın şeyiyle beraber yani Boyabat'ta olsa olabilir yani, Boyabat'ta konuşurduk yani. Belediyenin çalışma işlerini falan ama buranın belediye
Ya belediyenin çalışmasını sormuyoruz. Hani Kastamonu'ya bu e, dikey mimari zarar verir mi? Yoksa yatay mimari olsaydı yararı olur muydu?
bence olurdu yani. Ya, şey olsaydı yani.
Yatay mimari olsaydı.
Yatay olsaydı daha iyi.
Ha, dikeyin zararı olabilir yani.
Olur tabii.
Kastamonu'nun tarihi açısından.
Tabii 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 olur. İster istemez olur yani.
Ne gibi zararlı olur o? Hani Kastamonu tarihi açısından.
Ya, ya tarihi eserinden şeyinden mesela, görüntü şeyinden mesela yani bayağı bir şey yapabilir yani, fark edebilir yani.
Vallahi şu anda hani biz de ilçede kaldığımız için eee, hani tamamen bir şey söyleme imkanım yok.
Evet.
Hani burada yaşamadığımız için eee, hani ne tür bir etkileri, dezavantajı, avantajı var onu bilemiyorum. Hani eee, merkezde kalmadığımız, yaşantı olmadığı için onu bilemiyoruz.
Ka- Kastamonu'nun e, hani bu binalar şehir girişini ve çıkışını kapatıyor. Normalde Kastamonu bir yerden bakıldığı zaman görülen bir yerde. Şu an stadı dahi kapatan bir bina var. Hani e, olumlu mudur, olumsuz mudur?
Yani şöyle ya, günümüz şartlarda şimdi her yer artıyor. Nüfus çoğalıyor. Yani nüfus çoğaldığından dolayı kırsaldaki kesim, köyler e, azalıyor ve şehir merkezine yerleşiyor. Bundan dolayı da binalar e, bir şekilde çoğalmaya başlıyor yani. E, köyler il merkezlerine geliyor. İl merkezinden büyük şehirlere göç oluyor genellikle. İşte bunlardan dolayı da yani binalarda çoğalma oluyor. İlla ki oluyor yani.
Tamam.
Şimdi yani bunun önüne geçmek e, şu şartlarda zor.
Zor.
Bence gerçekten de bozmuyor. Yani bu yüksek binalardan bıktık artık. Yan yana yatay binalar daha güzel. Hem de depreme de dayanıklı yani.
Evet.
Hem de çoluk çocuk için, ne bileyim ben, büyük ebeveynler için bahçeli olması, hemen dışarıya çıkmaları. Ben yanayım yani. Dikey şeyde ha, karşıyım yani, olmasın.
Karşısınız.
Çünkü artık bina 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 bina. Yani yukarılara baktığımız zaman yıldızları görmek istiyoruz artık, binaları değil.
Evet.
Gerçekten.
Kastamonu tarihi dokusunu da bozuyor diyorlar.
Çok. Mesela bak buradaki yeni yapılan şu e, A V M.
Evet.
Çok hoş, çok güzel ama gerçekten yanından geçtiğim zaman bile korkuyorum. Niye? Sanki böyle üzerime gelecek, üzerime düşecek ve çok bozmuş. Ha, belki çok katkı sağlar Kastamonu'ya, insanlara.
Şöyle
Ha, ama şu var ki çok yüksek binalara karşıyım, gerçekten karşıyım. Ben kendim ev yaptırdım. Kendim bile üç kattan yukarısına çıkmadım. Çıkmadım yani. Daha belki bir iki olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Evet. Kastamonu'nun e, giriş ve çıkışını kapatıyor bildiğimiz üzere zaten bu binalar.
Aynen, aynen. Ben zaten yukarıdayım. Biraz daha yukarıdayım ben. Orada otel var. Armoni Park'ın karşısındayım yani. Ama gerçekten de bak bizim oraya o otelin yapılması bile o mahalledeki şeyi bozdu yani. Çünkü niye? Evler çok küçük kaldı.
Evet.
O çok büyük kaldı. Hemen yani fark ediliyor, gözüküyor. Bence böyle tek yapı veya iki kat olması taraftarıyım yani.
Bana göre zararı yok.
Evet.
Ben şahsi düşüncem bir zararı yok, faydası var. Şey bakımından, arsa bakımından faydası var. Ben öyle görüyorum.
Tamam. Yani tarihi dokusunu hiçbir şekilde değiştirmeyi düşünüyorsunuz.
Hani zararı Hayır, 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 hayır canım, hayır. Niye etkilesin ki? Etkilemiyor bana göre. Öyle. Benim şeyim bu, düşünce tarzım bu. Evet.
Ama bence etkilemez ya. Yani öyle bir tarihi şeyler etkilemez mesela. Yani tarihi şeyler güzel bir şey.
Yok.
Dört.
E, dikey mimariler bir sıkıntı yapar mı Kastamonu açısından, Kastamonu şehrine?
Abi niye, niye yapsın ki? Yapmaz bence. Bence yapmaz.
Yani Kastamonu'ya güzel duruyor.
Yani. Hem bu Kastamonu tarihi bir yer.
Evet.
Her taraf tarih. O yüzden biz de geldik buraya. Burada işte tarihlere bakıyoruz. Hani fotoğraf çekiliyoruz. Geziyoruz.
Evet.
Hani öyle.
Vallahi şöyle diyeyim yani ben e, Kastamonu'da olsun, Türkiye'de olsun, her yerde olsun artık yatay mimariye geçmenin zamanı gelmiştir yani. Sonuç itibariyle yatay mimari olması lazım.
Yani dikey mimari şehirlerin silüetini bozuyor yani havasını engelliyor, bilmem ne yapıyor yani.
Evet.
Onun için yatay mimari.
Hem Kastamonu'nun farklı bir tarihi e, hani yapısı var. Bu dikey mimari e, Kastamonu'nun tarihi yapısını bozar mı sizce?
Ya tarihi yapısını da bozar. Yani bilmiyorum. İleride çok da pişman olurlar yani bu dikey, dikey mimari yüzünden.
Siz İstanbul'dan gelen bir insan olarak hani böyle dışarıdan bakarak baktığınız zaman İstanbul'da her taraf dikey mimari.
İstanbul'da, İstanbul'da çok pişman şu anda dikey mimariye de onlar da yatay mimariye geçmek istiyor İstanbul'da.
Zamanla Kastamonu halkı da pişman olacağını söylüyorsunuz.
Yani öyle gibi görünüyor. Öyle olur yani. Eminim öyle olur. Yani öyle olmaması için şimdiden önlem alınması lazım. Öyle, şimdiden önlem alınıp dikey değil yatay mimariye geçmesi lazım Kastamonu'nun da.
Şimdi Kastamonu kadim bir şehirdir. Tarihe mal olmuş Üsküdar'a kadar sınırları olan bir şehirdir. Anadolu'ya yataklık yapan, beşiklik yapan bir şehirdir. Ve tarihi evleri malum Safranbolu'da korunmuştur. Şu anda Safranbolu'ya büyük oranda turist gelmektedir. Fakat Kastamonu bu şansını yitirmiştir maalesef. Niçin yitirmiştir? Bu dikey mimariye, beton mimarisine e, akım olduğundan dolayı insanların kısa dönemde e, daha çok e, maliyete, kâra, ranta e, düştüklerinden dolayı ayrıyetten de zaten siyasi olarak e, bir rant e, dönüştüğünden dolayı maalesef e, insanlar cahilce e, bu eski kadim şehri hançeri e, saplamışlardır. E, şimdi dolayısıyla şehre giriş anında girdiğimiz zaman bakıyoruz ki Olukbaşı'ndaki bina şehrin görünümünü tamamen etkilemektedir. Aynı şekilde yine Kuzeykent'e gittiğimiz zaman bence e, sadece yükseklikten ibaret hiçbir tekniği ben o işten anlamam ama herhangi bir tekniği olmayan, görsel olmayan bir binalar, kaba saba binalar. Ee, Avrupa'da kalan birisi olarak söylüyorum ben. Ee, Danimarka'da ve Fransa'da kaldım. Şimdi Avrupa'da e, yatay mimari bahçe üzerine e, daha çok gidiyorlar Avrupa insanı. E, niçin? İşinden ayrıldığı zaman geliyor bahçesinde ağacıyla meşgul oluyor, gülüyle, efendim çiçeğiyle meşgul oluyor. E, dolayısıyla o bahçesini, evini sürekli tanzim ediyor. E, evinde havuz var mesela ferdi olarak örnek veriyorum. Bizim burada hangi villada veya hangi yapıda bir havuz var? Yok. Yani e, dolayısıyla illaki bize Avrupa'nın bir şey dayatması lazım değil. Bizim bazı şeyleri medeniyet dediğimiz, uygarlık dünyası dediğimiz bu şeyleri bizim geliştirmemiz lazım. Yani insanın aklı her zaman hürdür, geniştir. Bunları bizim yapmamız lazım. Ee, şimdi dolayısıyla gerçekten Kastamonu'ya yazık oldu. Hala da da yazık olmakta. Aynı şey devam etmekte. İnşallah bir gün bir şehir planlayıcısı Yapılır. Paris'in ne şekilde yapıldığını iyi biliyorum ben. Onu okudum ben. Bir tane yetki veriyorlar bir mimara. Çiziyor boydan boya. E, aradaki bütün kimin binasına denk gelirse gelsin, siyasi, zengin önemli değil. E, hepsi yıkılıyor. Şu anda Paris'te hangi sokaktan girersen gir mutlaka Eyfel Kulesi'ne çıkar yollar. Yani bizim burada da e, bir an önce böyle zengin, fakir, siyasi işte e, ayrımı yapmadan
Herkes elini taşın altına koyarak.
herkese taşı elinin altına koyacak. Bir şehir planlama içine yetki verilecek. Siyasiler buna müdahil olmayacak. Zenginler buna müdahil olmayacak. Yaşanır bir hale gelmem, getirmemiz lazım Kastamonu'yu.
Ya zaten e, beş on sene öncesine kadar hep yataydı binalar.
Evet.
Bu geçtiğimiz e, sezon belediye başkanı döneminde yükselmeye başladı. Yani görüntü açısından pek de güzel olmuyor.
Tarihi dokusu açısından, çünkü Kastamonu'nun farklı bir tarihi dokusu var seksen bir ilde.
E, tarihi görünümü de kapatıyor.
Kastamonu'nun girişi ve çıkışı kapandı bu binalardan.
Da, aynen.
Siz e, kes...
Genelde zaten Olukbaşı, Ankara yolu üzeri
Evet. Ve Kuzeykent'te.
Kuzeykent'te.
Yani tasvip etmiyorsunuz siz.
Yani.
Kastamonu biliyorsunuz aynı zamanda deprem bölgesi. Dikey binalar büyük bir sıkıntı. Kastamonu aynı zamanda coğrafi olarak hani alanı geniş bir bölge. Burada her tarafa bina yapılabilir. Onun için yatay binanın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Yani tarihi dokunun korunması amacıyla ve e, nedir e, depremden korunmak amacıyla ve insan sağlığı açısından şu Covid on dokuzda da gördük, insanların hepsi artık ne istiyor? Bir katlı iki katlı evler olsun, onlar da yaşayalım istiyorlar. Apartmanlar bizimler için büyük bir sıkıntı. Yüksek binalar.
Yani kesinlikle yatay binaya dönülmesi lazım.
Kesinlikle yatay bina olması lazım, evet, kesinlikle.
Evet efendim, bugün Kastamonu Beyaz Haber olarak e, Kastamonu'nun dikey mimarileşmesi mi yoksa yatay mimarileşmesi mi olması lazım? Kastamonu halkına sorduk. Bir dahaki röportajımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esenle kalın efendim.